Cennet Köşelere Tatvan'da devam ediyoruz. Programın akışı içerisinde ablalarımızın hazırladığı yöresel yemekler de var. Ama elbette Tatvan'a geldiğiniz zaman nerede ne yiyebileceğiniz sorusunun cevabını da bulacağız. Şimdi hava soğuk olduğu için kış ayı malum, gerçi şansımıza güneşli bir gün, kapalı bir mekanı tercih ettik. Sevgili dostum Ahmet Ay, merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Nasıl işler güçler?
İyi, çok şükür. İşlerimiz çok iyidir efendim.
Etsiz yemek yenmez herhalde bölgede kolay kolay.
Tabii, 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 tabii. Bizim özellikle buranın etleri meşhurdur biliyorsunuz. Doğal etler olduğu için işte Nemrut yaylalarında, kekik otunda beslenen dana etimiz olsun, keçi etimiz olsun, koyun eti ve kuzu etleri. Biz özellikle dana etine ağırlık kuzu eti kullanıyoruz. Bu iki ürünü kullanıyoruz. İşte yapmış olduğumuz ürünler masada efendim.
Şöyle tablo gibi ne kadar güzel efendim. Soframızın bu kadar zengin olma sebebi de şudur ki az önce Ahmet Bey'in de bahsettiği gibi bu ürünlerin tamamında kullanılan et bölgenin eti. Şimdi dün ben dönerinizi yedim, İskender müthişti. Güzeldi. Bu nedir efendim?
Kuzu tandır.
Şimdi Konya'ya rakip oldunuz mu bu işte?
Tabii ki biz Konya'yı geçmişiz. Altında perde pilavı yapıyoruz. Mesela Konya ise ekmek üzerinde veriyor eti. eti. Biz biraz daha farklı. Yani hani bizimle onların aynı olmasın diye perde pilavı altında yapıp bu perde pilavı da bizim yöremize ait olan bir perde pilavıdır mesela. Bir iç pilavına benzer bir pilavdır yani. Özel bir pilavdır.
Peki.
Yanında çömlek güveç bırakıyoruz tadımlık.
Şu.
Tabii.
Çömlek güveç de yanında.
Bir de normal ekmeği de var. Özel ekmek yani yapılmış mesela. Bu pilavla beraber yapılan, fırında yapılıyor.
Bu neresidir?
Yani bu kuzu incik dediğimiz, tabii kuzu inciğimiz de yani bu yörenin aynı zamanda Malatya'dan yani yola çıkarak Tatvan'a getirdik.
Değil mi?
Yani Tatvan'la birleştirdik. Malatya, Tatvan bu yörenin
Ya Türkiye'nin lezzetlerini siz Tatvan'ın danasıyla, koyunuyla Türkiye'nin lezzetlerini burada sunuyorsunuz.
tabii birleştiriyoruz. E, tabii özellikle Türkiye'den ziyade bir de bölgenin aynı zamanda.
Bölgenin, bölgenin.
Tabii bölge damak tadı.
Gel şöyle o zaman.
E, şunu söyleyeyim e, Mert Bey, işte Tatvan kebabı mesela Tatvan, evet.
Buyurun. He, gelelim buna. Dur. Bu önemli. Adı üstünde Tatvan kebabı.
Aynen.
Bir şey söyleyeyim mi? Sanki bunun mucidi siz misiniz gibi geliyor bana.
Bunu yani biz Tatvanlar olarak, Tatvan olarak bunu icat etmişiz Türkiye'de. Onu da özellikle belirtmek istiyorum.
Neler var bunda? Bir gösterelim. Nasıl yapılıyor bu?
Tabii bunu mesela kuzu etinde önce kebap şeklinde hazırlıyoruz. Ondan sonra içerisine Az oranda bir kaşar peyniri, domates, biberle beraber sarıp fırına atıyoruz. Fırında piştikten sonra çıkarıp üzerine hafif bir tereyağı sürüp içerisinde üzerine kaşar atıp susamla beraber kızarttıktan sonra dilim dilim şeklinde yapıp tabağa diziyoruz. Ortasında yoğurt da bu salatalı domatesle beraber müşterilerimize ikram ediyoruz efendim.
Şimdi biraz sonra fiyatları da soracağım. Hazırlıklı ol.
Tabii.
Bir şey söyleyeceğim. Bu bir mi bir buçuk mu pide?
Bir efendim.
Bak bunlar çekim porsiyonu mu müşteri porsiyonu mu?
Müşteri porsiyonudur. Yani biz de biz yani kurumsal bir firmayız. Yani biz bugün bu çekimi yaptık. İşte böyle süsleyelim, püsleyelim yarın.
Yani müşteriye ne geliyorsa o.
Aynen. Aynen.
O benim için çok önemli. Bak ne güzel, bu dana mı gel? Kuzu mu?
Tabii bu dana.
Bu dana.
Tabii kuşbaşlı pidemiz danadır. Tatvan kebabımız kuzu etidir. Saç tavamız kuzu etidir efendim.
Lavaşa bak. Peki.
Kuzu inciğimiz, kuzu tandırımız ismi üzerinde yemeklerimiz dana etinden oluşuyor.
Karışık.
Yani şu aşçı tabağı dediğimiz dana etindendir.
Aşçı tabağı dana eti mi? Tamam, onu ben daha rahat yiyebilirim.
Tabii dana eti.
Bir de bir pide daha var orada. Al- Alman pidesi. Alman pidesi ne ya Tatvan'da?
Alman pidesi hani biz yerli e, müşteriden ziyade yabancı gelen misafirlerimize ikram etmek için hani dışarıda gelen turist e, şeyleri oluyor, turları oluyor. İşte diyelim ki batıda gelen müşterilerimize daha farklı bir ürün. Hani Alman pidenin içerisinde de aynen e, döner etinden e, bırakıyoruz.
Neler var o Alman pidesinin içinde? Allah Allah, dur merak ettim, dur.
Tabii İskender.
Bunun içinde döner mi var?
Tabii içerisinde döner, kaşar peyniri.
Bak sahiden dönerli pide yapmış. Döner. Kaşar peyniri. Ben bu Alman pidesini o kadar gezdim vallahi başka hiçbir yerde görmedim. İlk defa görüyorum.
Yani farklı olmak için fark yaratmak gerekir yani.
Vallahi mü
Herkesin yaptığı şeyi yaparsan bir esprisi olmaz. Hani biz restoran olarak daha iyi farklı hizmetler vermek için farklı ürünler de kullanıyoruz.
müthiş bir
Müşterilerimizi yelpazemiz geniş yani e, şu masada görünen beş on çeşitten bitmiyor. yüz çeşit ürün çıkarıyoruz.
Bravo. Ve et ağırlıklı.
Tabii
Peki bir şey soracağım. Sütlaçlı iddialı mısındır?
tadına bakabilirsiniz efendim.
Güzel. Ben böyle iddialı insanları severim.
Tadına bakabilirsiniz.
Şimdi bir de gelelim işin fiyatına. Şimdi ben geldim.
Bir de İskender'i de söyleyeyim.
Buyurun.
Yani İskender'imiz bölgede bir ilki gerçekleştirdik.
Ne yaptın?
Yani mesela biz közde İskender yapıyoruz.
Hayırdır?
Tereyağını, biberini, domatesini tamamıyla közde yapıyoruz. Bakın İskender konusunda ben Bursa'yla yarışıyorum. Yani iddiaya giriyorum. Türkiye'de ilk üçe girecek bir firmayım.
Vallahi deneyeceğiz yani. Deneyeceğiz. Peki fiyatların nasıl? Mesela kaç lira senin meşhur Tatvan kebabın?
yirmi iki T L efendim.
Bu şu yirmi iki lira.
Tabii yanında mezesi, suyu, çayı, kahvesi ikram olarak.
Ha, onu şöyle söyleyeyim. Biz tabii burada masada yer almasın diye kaldırdık. Önden bayağı zengin bir garnitürü, salatası geliyor. İskender'in kaç lira?
O da yirmi iki lira.
Diğer yemeklerin, tandırın, inciğin fiyatları da verelim.
Tabii e, pidemiz mesela e, on sekiz liradır. Saç tavamız da yirmi iki liradır. E, aşçı tabağımız da yirmi iki liradır.
Ortalama yirmi yirmi iki lira arası.
Tabii on sekizde yirmi iki lira ürünlerimiz efendim.
Çay sınırsız bedava.
E, vali kebabımız otuz sekiz lira, yani bu duble oluyor.
Bir şey söyleyeceğim. Şu, şu yetmiş lira mı şu tabak?
Yok. otuz sekiz.
Bak gel bir dakika bak gel. Ahmet Bey kardeşim. Şu tabak şöylece otuz sekiz lira mı?
otuz sekiz lira evet. Şu vali kebabı dediğimiz iki porsiyon oluyor. otuz sekiz liradır efendim. İşte mezesi, evet.
Peki fiyatlar makul, bu makul geldi.
Mezesidir, çayı, kahvesi, e, suyu hepsi ikram içerisinde.
Peki teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, tekrar şeref verdiniz.
Tat, Tatvan'a geldiğimde, her geldiğimde yiyeceğim. Etin lezzetli.
Her zaman bekleriz. Her zaman bekleriz.
Dünden, dünden tecrübeliyim.
Bölgedeki insanları, Türkiye'de yaşayan, bu bölgeyi tercih eden herkesi bekliyoruz.
Tatvan Belediyesi'nin misafiri olarak geldiğimiz bu dünyalar güzeli şehirde turizm vurgusunun altını hep çiziyoruz. Ben bugün şunu anladım ki biz doğru yolda devam ediyoruz. Hazırlıksız geldik ama bir telefonla hemen her şey organize oldu. İşin içine bir de benim ablalarım girince daha da güzel oldu. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyoruz efendim. Ellerinize sağlık. Yorduk mu sizi acaba?
Estağfurullah.
Yorulmadınız değil mi? Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Ben demin aşağıları da gezdim. Aşağılarda da hazırlık var. Burası Tatvan Belediyesi Kültür Merkezi. Biraz sonra aşağılarda neler göreceğiz acaba, değil mi?
Aşağıda filografi kursumuz var, iğne oyası sınıfımız var, el sanatları kursumuz var, yukarıda Ebru sınıfımız var. Yani burada hemen hemen on yediye yakın kursumuz var. Yani bugün sadece görmüş olacaklarınız bunlar. Ama bayağı bir kursumuz var burada bizim.
Ya ne güzel değil mi ya?
Hı hı.
Eskiden evde oturmak yerine evde oturulurken bugün herhalde bu kurslarla beraber daha sosyal bir hayat, işin içine biraz da ekonomi boyutu giriyor. Siz aşçılık hocası Cihan Gül Hanım.
Cihan Gül Attı, yiyecek içecek hizmetleri öğretmeniyim. Ee, kursiyerlerimizle beraber.
Memleket neresi?
Muğlalıyım.
Şimdi zeytinyağlı yapıyor musun arada Tatvanlı ablalarıma?
Yapıyoruz.
Nasıl? Bir şey soracağım. Ege'nin zeytinyağları güzel mi?
Çok güzel.
Evet.
Nasıl hoca arada böyle değişik şeyler yapıyor mu?
Evet yapılıyor. Evet çok güzel.
Mükemmel.
Vallahi.
Vallahi zeytinyağı zaten süper.
Buranın, buranın da şimdi efendim şöyle bir eksiği varmış. Hani biz diyoruz ya özellikle dört mevsim Tatvan'a gelin. Şimdi Tatvan'a geldiğimiz zaman biraz sonra bu tanıtacağımız yemekleri şu anda yiyebileceğimiz ama ablalarımın elinden çıkmış şu anda bir yer yok herhalde.
Yok, hepsi biz kendimiz yaptığımız ürünler.
Ama olacak.
Tabii.
Hangi ablalarımın niyeti var? İkisini bir yanıma alayım. Sizi de alayım, sizi de alayım. Şey efendim sizin de niyet var. Ne güzel. Aynur Hanım efendim geldiğiniz zaman bir daha bir bakarsınız bir yer açılmış.
İnşallah var.
Niyet var mı? Paralar birikti mi?
Hayır, para yok.
<laughs> E nasıl olacak? Parasız açılır mı böyle bir yer?
Vallahi işte imkanlarla. Sponsor.
Sponsor dendiğine göre bu iş yine Kaymakam Bey'le belediye başkanına bu ihale oraya kalacak gibi bir his var içimde. Doğru mudur?
Allah diyor ya hareket sizden bereket bizden. Biz de umudumuzu Allah'tan kesmiyoruz. Yola devam yani.
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Böyle ben baktım göl kenarında da güzel yerler var.
Aha.
Acaba var mı aramızda bir ablamız Başkan Bey'e bu konuda ısrarcı olabilecek kimse var mı acaba aramızda?
Israrcı değil, zaten Tatvan Belediyesi'nin bayana verdiği bir yer var. Orada yöresel ev yemekleri yapıyor. Bir senedir de orayı işletiyor. Şimdi kış olduğu için kapalı ama.
Peki ne hazırladınız? Neler var? Şöyle başlayalım. En önemli lezzet bu mu?
Evet, ciğer taplaması. Bunu ciğerle yapıyoruz. Ciğeri robota çekip ondan sonra ince bulgurla ve reyhanla yoğuruyorsunuz. Ondan sonra bu şekilde getirip suda haşlayıp üzerine tereyağla pul biber gezdiriyoruz. İçli köftemiz var.
Öyle güzel anlattınız ki böyle hızlı bir şekilde kimse tarifini almasın, sizden başka kimse yapamasın diye.
Evet.
Tatvanlı ablalarımın bir de böyle kıskançlığı var. Televizyonda gösterirler ama tarifini vermezler.
Çünkü burada gelip yesinler.
Gelsinler yesinler. Evet, kapımız herkes açık. Ha, onu da söyleyeyim. Şimdi ilerleyen dakikalarda programda otelci dostlarımızı da programa alacağım. Bu program biraz özel olacak. Otel fiyatları, bütçe, odalar hepsini de ekrana getireceğim. Hızlı bir şekilde tarifini verdik. Anlayan anladı, anlamayan gelsin burada yesin. Bir şey söyleyeceğim. Size aldınız mı tarifi?
Evet, biliyoruz zaten.
Benim tek anladığım ne biliyor musunuz? Ciğeri blenderdan geçirdik o kadar. <laughs> Oraya, <laughs> oraya kadar tamam. Sonrası yok.
Evet, sonrasında afiyetle yiyoruz. Yapacak bir şey yok.
Yiyoruz aman iyi yapıyoruz.
Evet. Sonra içli köftemiz var. İçli köftemizin de ince bulgur ve kızıl etle yapıyoruz. Ama tabii birebir ölçü olması lazım. Bu sefer daha detaylı bir bilgi vereyim bari size. İç tarafına da hafif bir kıyma, e, koyunun şerah yağı dediğimiz bölümü var. Karının iç tarafı ve küçücük bir böbrek yağıyla yapılıyor. Onu kıyma haline getiriyoruz. Çiğden ama top haline getirip şeyini, bulgurunun hamurunu yaptıktan sonra onları içine koyup kapatıyoruz. Sonra suda haşlıyoruz. Bu kızartma falan değil.
Ama öyle bir söylediniz ki gören duyan da zannedecek ki kıymayı da evde siz hazırlıyorsunuz.
Yani genelde eskiden hazırlıyorlardı. Şimdi kasaplar var. Eskiden hep kendimiz yapıyorduk tabii ki. Tahtanın üzerinde satırlan ezerek.
O işte onu onu duymak istiyorum.
Evet, eskiden öyleydi.
Hala hala da evde yapanlar vardır belki.
Vardır, var var.
Var. Var var diyerek yaptığını ispat etti. Yapıyor musunuz evde?
Evet, yapıyoruz.
Vallahi ellerinize sağlık. İyi de yapıyorsunuz.
Bir de has dolmamız var. Ee, lahana ile olan bölümü anlatayım size. Lahanalar haşladıktan sonra içine aynı normal herkesin yaptığı gibi lahananın e, iç harcını hazırlıyoruz pirinçle. Ondan sonra sardıktan sonra tencereye koyuyoruz. Sumağı, top sumak burada çok kullanılır. Onu haşlıyoruz. Suyunu dolmanın üzerine döküyoruz.
Acı da güzel olur. O zaman şu ikisi şimdi ne biçim olur kışın, değil mi?
Güzel olur.
Acı biber turşusu yanında.
Taplamasıyla tavsiye ediyoruz.
Efendim?
Ciğer taplamasıyla tavsiye ediyoruz.
Tamam, hemen deneyeceğim. Tatlı olarak da yine burada. Tatlı değil mi? O da en son çayla.
Evet, inşallah.
Şöyle demli bir çayla. Güzel. O zaman şöyle yapalım. Biz bunlara gerekeni yapalım. Kamera kayıttan çıktıktan sonra tavsiyeye uyacağız. İkisini ciğerle biber turşusunu. Efendim?
Kuru soğan da aslında çok güzel gider tabii ki.
Gitmez mi? Gitmez mi?
Ama salatamız olduğu için daha güzel de olabilir.
Bu arada salata da bir sanat eseri. Salata mı o?
Evet.
Şa Efendim? Hocam gel şöyle hocam. Çok sessiz duruyorsun heyecan var diye. Ne güzel olmuş bu böyle.
Evet, afiyet olsun.
Neli o salatada ne var?
E, nohut ezmesi, e, yoğurtlu nohut ezmesi.
Yoğurtlu no.
Meze, soğuk. Aha.
Peki şimdi aşağıda da bizi bekliyorlar. Biz bir hızlı bir şekilde bir klibi ekrana getirelim. Sonra iddia ediyorum aşağıda gerçekten birbirinden güzel yine böyle el işlemesi, el sanatının en güzel örnekleri var. Orada da sohbete devam edeceğiz. Ama önce bu güzel yemeklerden bir klip.